Merhaba merhaba arkadaşlar, merhaba. Geldiniz Parseller çocuğuna. Arkadaşlar, az önce bir terslik oldu. Videoyu kapatmak zorunda kaldım. Videoyu kapattım. Birden komple gitmiş. Allah Allah, ne saçma dünyamız var değil mi? Arkadaşlar bu arada size güzel bir haberim var. Benim Face'im var, Instagram'ım var. Umut Efe Karataş yazarsanız Instagram'a ya da Face'e ben çıkarım. Unutmayın, Umut Efe Karataş yazarsanız çıkar. Ve beni takip etmek isterseniz alttan beğenme tuşuna basınız. Ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoya tam beş bin like istiyorum. beş bin. Yakında çoğalacak. Trilyona kadar çıkacak. Çıksın mı? Tamdan çıkmasın. Trilyon kişi yok ki İstanbul'da. Allah'ım. Var mıdır? Yoktur lan. Bence vardır. Yok yok. Bence yok. Ben anladım, siz anladınız. Az önceki başka sesi ben çıkardım. Ne haber? İyiyim sen. Ben de iyiyim sen. Bu sesleri şu an ben çıkardım. Oo, aman kral. Abi ne güçlüyüm ben be. Dikkat! Basıyorum gaza. Haydi gidelim bağcılara. Beyler, bugün çok sıcaktı ya, biliyor musunuz? Ben kavruldum valla. Sımsıcak suyla banyo yapma, ılık suyla banyo yapmam gerekirken üşüteceğim sonunda. Buz gibi suyla banyo yaptım arkadaşlar. O kadar sıcaktı ki buz gibi suyla banyo yaptım. Yani ayıptır yani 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 de yani yani de yani. Yani. Ama ben hep yani ile yahni'yi karıştırıyorum ya.
Dünyanın bir sonu var. İyisi var, kötüsü var. Kara gözlüm ölesim bayır. Arkadaşlar var ya, Bülent Ersoy erkekmiş. Kadın değilmiş. Gerçekten söylüyorum. Bülent Ersoy erkek, kadın değil. O kadın olduğunu hiç duymadım. Erkek olduğunu da hiç duymadım. Cinsi belli değil. Bende. Vallahi diyorum, cinsi belli değil. Birazdan bakar, şu an internet yok. Şuraya yatıp uyuyacağım ha. Arkadaşlar iyi geceler. Tabii şimdi uyumak isteyenlere iyi geceler. Ben saat dokuzlara onlara kadar... Ay dokuzlara onlara kadar diyorum ya. Saat birlere dört... Ay üçlere dörtlere kadar uyanıyorum ben. Dün saat dörtte yat- uyudum arkadaşlar. Adımız Parseller çocuğu. Adamız. Eşek değiliz. Gelin arkadaşlar. Ne yapalım? İyi misiniz? Gelin azıcık konuşalım. Ne dersiniz? Gerçek. Bitti mi? Bitti mi? Arkadaşlar hiç kimse de bu kadar oyun olur mu Allah aşkına? kırk iki tane. kırk iki tane. Saçma oyun da değil anasını. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir oyunla karşınızda değiliz. Arkadaşlar bugün servisim üç oyunla üç oyun oynayabiliriz arkadaşlar yani. Diğer oyunları oynayamayız. Sadece bugünlük üç oyun çekeceğim. Hadi başlayalım. Başla canım başla. Sınıfları doldur, geceleri akıp yırt. Yırt. Lan ha, vuramıyorum lan. Oo ne vurdum ama. Lan tut.
Mal mısın? Mal galiba. Lan lan lan. Allah. Yürü git lan. Çok atar. Hadi oğlum. Hadi hadi. At lan. Lan tut. Kesin basket. Allah aşkına mal mı bunlar? Vallahi diyorum mal mı? Ben hiç anlamadım da. Mal gibi hareketler yapıyorlar. Lan tut. Eşek tutmadı. üç sıfır yeniyorum. Arkadaşlar mahalle maçı yapalım mı? Ha? Yapalım mı mahalle maçı? Yapak yapak gel mahalle maçı. Mahalle maçı beş kişi. Bir kaleci, dört tane de oyuncu. Nerede? Yo ama o neyse boş ver arkadaşlar, oynayın. Bu da oynansın yeter. Aklınız varken kaçın bir dünyadan. Aklınız varken kaçın bu dünyadan. Arkadaşlar bir tane e, yeni çıkmış bir video kanalı var. Kim acaba? Ben değilim. Ben değilim. Ben niye çıkmadım? üç dört ay, bir yıl, iki yıldır varım ben. iki yıldır çekiyorum bu videoları. Ne iki yılı? iki yıl bile değil. Tam altmış beş yıldır çekiyorum. altmış beş yaşındayım çünkü. Dede oldum. Dedelerin teyzesi. Hadi cup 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 cup. Hadi dedeler bekler nineler. Cup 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 cup. Hadi dedeler bekler nineler. Cup cup cup. Lokman ver oğlum müziği. Cup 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 ba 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 Arkadaşlar bugünlük yayınımız sona ermiştir. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Ve cumartesileri saat birde beşte video çekeceğiz. Umarım izlersiniz. Kanallarım, kanalımın adı ne olacak? Ne biliyor musunuz? Kanalımın adı ne lan benim kanalımın adı? Ha, Parsalar Çocuğu hatırladım. Parsalar Çocuğu. Adım Parsalar Çocuğu. Benim Instagram'ım var, Face'im var. Umut Efe Karataş yazarsanız çıkar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi